Bu da hazır.
Ama anlatayım ben sana.
Selamünaleyküm.
Bu da hazır Zafer abi.
Havada, daha havada indirmedim.
Zaman yok olmadığı için bunu atamadım.
17-18 taklayla havada rahat rahat çalışıyor abi.
Tamam.
Bunu şuraya koyayım şimdi? Şey atmayayım abi.
He koy abi.
Bunu uçurmaya gerek yok sana abi.
Kaçırtmıyor da.
Yok.
Daha çökmedim aşağı.
Ne? Hangisi?
Takkalı. Tam aşağı.
Daha indirmedi abi. Şu anda havada yani sardığı zaman 11 takla 12 takla. Öyle az bir taklaları yok bunun.
Tamam kardeşim.
Fişeklemesi güzel. Altı dolu.
Güzel. Dolu dolu.
Tamam.
Beyler.
Yalnız bir şey söyleyeyim, 15 taklayla da yerine iniyor. Bir tane de yere düşme yok abi. Geliyor kumun içine kadar iniyor.
38 derece sıcak var arkadaşlar Ankara'da. Kuş attık. Sırf sizin için seyredin diye biz de yanacağız burada. Evet. Bu da yeni başlayan bir dumanlı dişi.
Anneni ver bakayım, Ufuk'la görüşmüş mü?
Aferin. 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 Daha göremiyor.
Abi gidiyor gidiyor abi. Bak gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Abi sana dedim ya sen de diyorsun diye.
Bol takla bitirdi abi.
Buradan oturacağız abi.
Bunlar ne? Bunlar çabuk başlıyor abi.
Hadi telefonu geri çek. Görüştün mü?
Abi beğeniye bir atın da bak 38 derece kuş seyrettiriyor.
Tamam arama.
Aleykümselam Şahin abi hoş geldin. Evet beğeniye bir atın abi. 38 derece sıcakta vallahi bir kuş attık seyrediyoruz.
Sana abi bir dişi vereceğim. Dişiyi ben beğeniyorum. Senin beyaz erkeğe öbür dişiyi bekliyorum. Onu vuracağım. Bak dişiyi getireyim. Bak dişi bozuk bir hayvan değil. Tezgaha koydum. Hadi bir.
Beyler beğeniye bir atırsanız sevinirim. İzzet abi hoş geldin.
Bu en büyük ebedişi değil mi abi?
Aynen.
O bizim sarı boncuklardan. Bunlar 14-15 veriyordu abi. Ne abi?
Ne abi? 13 olması lazım. 13 mü?
Çok da rahat uçuyor, ayağını takmış hayvan. Mehmet abi hoş geldin. Vallahi abi. Kolay gelsin vallahi bize. 38 derece sıcak.
Hala bunlar hep uçmaya hazırlar.
Oo. Kaçırtmayak da. Uçan kuşlar.
Aleykümselam Mehmet abi hoş geldin.
Ali abi erkek olanı 15-20 metre. 4 takla 5 takla 30 tane atlıyor. Bu da 25 tane.
Zafer abiye söyle.
Zafer abi erkek olanı 20, o 20 ile 15 metre arası 4 takla 5 takla 30 tane atlıyor.
Evet.
Dişi olanı 25 tane.
Alo.
Bunlar hazır baş kanatlarını bekliyor.
Tamam. Tamam.
Alo.
Her şey hazır bunlar.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam.
Alo.
Hala bunun taklayı döndü abi.
Tamam. Beyazlar taklaya dönmüş Zafer abi.
Tamam.
Bunlar da seversin bu. Çatıya döndüğü için biraz abi.
Bu çatıya düştü.
Besleyen. Aynı kardeşler onun yüzünden.
Ondan Zafer abi çatıya düştüğü için kesmiş.
Eski var ya orada uğraşmıyorum abi.
Tamam.
Beyaz takla perçe mi?
Beyler daha 5-6 dakika oldu. Birazdan kuş açacağım altına. Bu da istiyor. Tabanı falan güzel döndü daha demin. Bakacağız bakalım. Buradan da çok kuş verdik abi. Sahiplendirdik sizlere. Kardeşimiz iyi besleyici, iyi uçurucu.
Alo.
Kuş açacak mı altına da?
Hala abi uçuracak mı bunları?
Ne abi?
Bozla bozki uçuracak mı?
He abi onlar uçacak. Aman abi.
Abi sana veriyorum. Başka normalde sana da Ahmet'e bile vermiyorum bunlardan biliyor musun?
Yok yok aman.
Hala Ahmet'e bile vermiyorum.
Aman abi. Aman abi canlı yerim.
Ben onları biriktirme peşindeyim zaten.
Biriktir abi sen onları.
Sen babacığım açalım mı altına kuş? 10 dakika oldu. Birkaç tane yapsın da. Sıcak abi. Bu havada kuş atılmaz da işte siz görün diye atıyorum valla.
Anladın mı? Bunlar orijinal Haşim. Bunlar kapı da 16-17 liraya satıyor.
Söyle.
Bunları vermiyor. Bunları veren uçur izler abi.
He. Tamam.
Onları vermiyor muymuş? He?
Onlar dursun diyor.
He.
Değil mi?
İki takla vurdu.
Aşağı girdi mi?
Ya giremedi, o yüzden öyle yaptı zaten. Şimdi girecek aşağı. Aferin.
İyi. Çift taban takla dönüyor.
Dönüyor abi. Tabana falan var.
Onu bakıyor mu? Sıkıyor mu?
Ha?
Sıkıyorlar mı?
Ne abi ya?
Doldurayım abi.
Sigaramı çakmasana. Su yok muydu Mehmet abi la?
Getireyim abi şöyle.
Hiç su içsem iyi olur abi la.
Getireyim abi.
Evet, beğeniye bir yer atın abi. 40 derece sıcakta kuş uçurtuyorum daha. Ne yapayım bilmiyorum ki. 40 derece sıcak var.
Bunların götü de daha sağlam. Bunlar başka
Bunlar kutu yok mu abi?
Aferin.
Mehmet abi.
Abi kutu yok da bunun içine koysan ayıramaz mısın?
Yok ayırırım da.
Ezilmesin diye ya.
Yok abi vallahi.
Bunlar
Tamam, göğüsler ince tüylü tamam mı? Yani çok şey yapmayın. Takla göğüsleri şey yap.
ben bekliyorum. Zaten alışana kadar anladın mı? O kendini dizer. Bunlar en son hali.
O zaman koyayım bunları.
Giderken hali.
Abi salon var Ankara'da bugün akşam. Salon mezatım var. Çarşamba günü de bunlar canlı yayına çıkacak abi.
Paylaşım yapmadın değil mi sen?
Yaptım.
Yaptın mı? Ben niye düşmedi?
Düşmüştür ya.
Allah Allah.
Etiketledim seni de. Bugün alacağımız kuşlar da çarşamba günü çıkacak.
Hala bunları uçurmaya başladık.
Yarın da Büyük Duayen gene Ahmet Güngör amcamızın yanındayım.
Bunlar bana bir kanat geldi beni.
Oradan kuş alacağım.
Başladık.
Bir güne İhsan Biber'den kuş alacağım.
Bunlar da iyi.
Bunlar hangileri?
Bunlar Alhanların
Hepsini canlıya atacağım arkadaşlar.
Uçacak mı?
Bunları uçuruyorum ben. Bunları başlattım.
Çarşamba, perşembe peş peşe canlı yapacağım abi bu hafta, haberiniz olsun.
Kanatını veriyorsun. Bunlar şunu abi.
Çünkü çok güzel kuşlar alıyorum. Bakın seyredin.
O kadar iyi. O kadar iyi.
Ankara'da olanlar abilerim de bugün salon mezatım var, gelebilirler. Aleykümselam. Halim abi aradım. Telefonun kapalıydı ya.
Abi sesim geliyor mu? Alo.
Beyler 38 derece sıcak var Ankara'da. Girdi. Allah çok güzel taklası var. 8-9 takla. Normalde vuruyor ama hayvan sıcak abi.
Öğlen saat 2.
Saat 2'de vallahi ben kaçacak yer arıyorum. Hayvan attık salak gibi de. Hiç acımadınız mı şu hayvanı atarken?
Abi bize acısın abi ya. Ben sana abi yıllardır emek veriyoruz. O kadar da olsun değil mi?
Abi toplattım da vermedim. Telefonlaşırız. Hallederiz. Toplattım vermedim daha. İstiyorlar hala, vallahi vermedim abi. Aferin.
Aklıma şimdi geldi.
Ne abi?
Ahmet'te şeyin kızı var.
Hangisi?
Bozkirli'nin.
Hangisi?
Ebedişinin kızı. Bozduman.
Anladım.
Tabii tabii tabii. Bak aklıma şimdi geldi. Kafayı ona çalıştırdım. Onda hangilerinden var diye. Ahmet'te büyük bozkirli erkek ölen bozkirli yok mu?
He.
Seninkinin bunların babaları, dedeleri.
Tamam.
Bunların dedelerinin öbür ağızdan torun ebe dişi.
Vallahi orada pay patladı orada.
Yani ne oluyor? Ne oluyor o?
Biraz abi.
Babanın kızı.
Göremiyorum ki oraya da geçsem.
Babanın kızı. Babanın kızı ondan.
He.
Anladın mı?
Abi sıkıntı yok. Ben Ahmet mesela ben ona geçen diyorum.
Telefonlaşırız az sonra Halim abi.
Abi biz çalışan kuşu bulalım.
Bak diyorum ki kardeşim burada senin yerine burada benim kuşun yeri vermiyor. Bakımı kendin görüyor. Biz kimseye vermiyoruz ona bunu.
Hı hı.
Anladın mı? Diyorum ki şu hafta abi şey ben tat alamıyorum. Bak Levent abinin kuşlarımın tat alamıyorum. Ben sevmiyorum yanlış anlama. Vallahi sevmiyorum böyle işte. Ben Ahmet'e geçen kızdım. Niye kızdım biliyor musun? Yemin ediyorum Tolga abinin kuşları tutaydık biz bunlardan daha iyi kuş yapacaktık. Ben geçen de söyledim ona. Ben Ahmet'te boz dumanlı kirli var ya bir tane kara. Ben onun hastasıyım. Ben o ay boyun dönük yavrusu vardı. Tolga abinin aldığı yerde boynu dönüktü hatırlıyor musun? Şimdi. Burada boynu dedim başladım 8-9 takla. Biraz sıkıntılar var. Uçuramadım. Ben kızdım Ahmet oldu. Yıkamadı abi. Bunlar da var. Hı?
Yusuf abim hoş geldin. Beyler 40 derece sıcak var. Vallahi 40 derece.
Senin muhabbet
40 derece sıcak var abi.
Ben ona dediğimi anlamadım sana.
Kim abi? Benim Her zaman ben kuşumla değilim abi. Hala bir iyisini bulma peşindeyim.
Abi canım. Abi arkadan geldiler.
Arkadan geldi de abi. Göremiyorum ki sıcak kafamın üstünde.
Abi göstermiyor.
Kuş. Sıcak abi, kapıya mı çıkılıyor?
Güzel abi kuş yerine abi.
Ki biraz çıkıyorum telefon ısındı diyor abi. Bozbenekler uçmuş mu Mehmet?
Bunlar bir şey yok abi.
Daha uçmadı mı?
Ama kanadını bilerek aldım. Yavrulukta bir şey değil. Zayıf tüylüydü.
He.
İkileşsinler diye. Vallahi onlar uzun oynuyor. 10 takla 11 takla hala mı? Abi bak tanesini 6 liraya satıyor. Benim gösterdiğim dumanlı Dalhan'daki abi yavruları 6.000 liradan veriyor. Yani ürettiklerini biliyor musun sana? Onlardan sana yumurta var. Büyüyenler küçük büyüyorlar mı?
Mehmet abi sen benim dediğim yapar.
Bak mesela şurada
Bunların üstüne göndereyim.
benim şu an sıkıntı yok.
Bize kimsenin kuşunu vermeyin abi uçur diye.
He?
He?
Yıldım ben kuş uçurmaya, yemin ettim uçurmuyorum daha.
Yok ben uçurum.
Sen rezil etme tamam.
Beyler 38 derece sıcak var. Vallahi öğle saat 2. Bu hayvan ne yapsın abi şu hayvan? Vallahi ne yapsın? İn in gel. İnmeye geliyor hayvan, inmeye.
Bağış.
İnmeye geliyor.
Takla istiyor bunu. Çok çalışıyor.
Kuşlar içeriye kaçtı. Abi onlar dışarıya çıkar da hata yaptırmıyor kuş.
Çıkarım.
Abi kuşlar yerde durmuyor vallahi ya. İçeriye kaçıyor.
Bir de teras ya.
He.
Mermer şey yapıyor.
İçeriye kaçıyor abi kuşlar ya. Vallahi billahi. Vallahi abi çekebildiğim kadar çekiyorum. Bakın işte çekebildiklerimi. 38 derece sıcakta kuş. Ne yapsın daha?
Başlarken hiç üzmüyor aslan tamam mı? Bir tane çevir, iki çevir.
Abi çok sıcak Yusuf abi de kuş attık.
Havada böyle bir yere giymiş gözün kapalı.
İşte seyredelim diye. Yani seyredelim diye değil, siz görün diye. Yoksa benlik bir şey yok. Ben bu kapıda her zaman kuş seyrettim.
Baba satacağımız kuşu attık işte, seyretsinler. Bu sıcakta yapıyor gene, bakın işte abi. Serinlikte de ne yapar siz seyredin. Sabah 30 tane fazla atlıyor kuş dedi. Sabah uçuruyorum abi diyor, gel say diyor. 25-30 tane atlıyor diyor. Hayvan sıcakta ne yapsın abi, buyur. Evet abi. Mehmet abi şimdi hangilerini vereceğim bize?
Ne koyduk hala
Aha buradalar abi ya. Onlar hani uçmadan
hava çok sıcak abi. Uçurma şansı yok.
çok sıcak.
Erkek erkek.
Erkek bile oynuyor ha. Dişi değil o.
Erkek. Eke değil mi?
Erkeği yavru erkek.
Yavru ikiz.
Yavru ekesi.
Abi hepsi bunların gidecek.
Şimdi tamam gidecek de.
Mehmet abi gel bunları anlat abi.
Abi beyazlar şu kanadı kesikler. İkisi.
Şu onları ver bakayım ya. Onlar hangisi bir görelim onları.
Ver abi.
Bunlar abi.
Böyle.
Şu baş kanat mı bekliyor abi?
Kanadı. Abi dişi mi erkek mi? Baş kanat bekliyor abi.
Bu yeşil boncuklu.
Erkek olan bu 30 tane atlıyor abi.
Erkek.
15 metre, 20 metre, 4 takla, 5 takla. Sesli soluklu, ses kısıklığı hiç yok.
Altları.
Dolu zırh gibi.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Bu dişisi.
Bu da dişi olan, bu da dişi olan. Bu da 25 tane atlar.
Hı?
15-20 metre aynı.
Aynı.
Ama hiçbir tane altında boşluk hayvan yok bunlardan.
Beyaz taka perçemde dedin abi.
Onlar aynı kanlar hepsi.
Aynı kan.
Beyazların hepsi aynı kan mı abi?
Aynı kan abi. Beyazdan hepsi aynı kan.
Takkalı.
Takkalı da onlardan abi. Arada veriyor.
Aynı, aynı kan. Tamam.
Aynen.
Sarı boncuklu.
Hangisi abi?
Dişi. Evet.
Ebe o da.
Mamak abi, mamak.
Bunlar ebe değil mi?
Ebe abi.
Bunlar ebesi değil mi?
Aynen abi.
Tamam.
Kirli
Bunlar uçmamışlar.
Kirliler abi kendi uçuyor. Bunlar şu o hangisi abi?
ne vaziyette?
Bu hazır abi. Bu şeyde kızdı. Bu da geliyor. 4-5 takla 10 metre 15 metre.
Ama gevşetti biraz.
Yani neyse o. Biraz gevşedi.
Dumanlı yavrular.
Dumanlı yavrular aynı kardeş kirliyle.
Aynı kardeş. Ne vaziyette?
Kirli de var bir tane.
Havada mı?
Bunlar havada abi. Yok bu da dolandı yani tam havada değil.
Uçtu uçumunu aldı.
Tamam.
Boz.
Boz havada abi. 14 takla 15 takla abi. Üstüne dirme diye. Kanadına bakabilirsin hayvan. Daha zayıf zaten.
Hı hı. Tamam abi. Vereceğim bu kadar Mehmet abi. Dumanlıyı da getir abi.
Şu hayvan maşallah çok iyi.
Yavru ekesi.
Bak abi 50 ayaklı hayvanı.
Tamam. Bunlardan tek bu var değil mi? Bunlardan. Tamam koy abi bunu da.
Başka var mı Mehmet abi burada?
Onlar en son.
Tamam.
Onlar sen.
Abi Mamak'tayım. Sen yakın bir yere nereye? Ha, şeye ineceğim. Yeni Doğan'a ineceğim.
Yeni doğan ineceğiz. Kim o?
Yeni Doğan'a inebilirsen alayım Ömer abi. Beni de alın diyor, derneğe geçeyim diyor.
Beyler kuş sıcaktan dolayı böyle az bir sefer yaptı. Az uçtu zaten. Sabahları 30-35 tane atlıyor kuş. Haberiniz olsun. 6'da zırh gibi 5-6 takladan aşağı inerse hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü bu kuşu daha önce de seyrettik. O zaman al vermemişti. Şimdi bir boz başlatmış. Hepsini elinden çıkartıyor. Bozlar uzun oynuyor diye. Hepsini gönderiyor. Bak bunların hepsi hazır. Yani kuş oynatmak öyle kolay değil yani. Yanlış anlamayın. 30 sefer 25 sefer diyor. Yalan söylemez. Yalan da konuşmaz. Evet. Beyazların hepsi aynı kan. Görüşmek üzere beyler. Çarşamba canlı yayında bunlar. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın inşallah.